Sevgili izleyenler merhabalar. Ee, bugünkü konuğumuz İmren Nilay Tüfekci, ee, İYİ Parti Büyükşehir Belediye Başkan Adayı. Sayın Başkan hoş geldiniz.
Hoş buldum. Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkürler, iyiyim.
Artık seçimin son bir ayına geliyoruz.
Evet.
Ee, sıkı bir yarış var büyükşehirde, ilçelerde. Kıran kırana bir yarış geçiyor. Siz de bakıyorum maşallah o ilçeden bu ilçeye teşkilatları tamamen bir toparladınız. Ee, sizin etrafınızda müthiş bir kenetlenme var. İYİ Parti e, İmren Nilay Tüfekci diyor, başka bir şey demiyor gördüğüm kadarıyla. Nasıl başardınız başkanım bunu?
Çok sağ olun. Aslında bu e, yaptıklarımız, yapacaklarımızın teminatıdır mahiyetinde. E, bizim geleceğimizin de şimdiden bir tezahürü. Her zaman birleştirici, bütünleştirici, kapsayıcı e, bir yönetim anlayışıyla ilerlediğimiz için şimdi teşkilatlarımız sağ olsunlar başarıya giden yolda bu kenetlenmenin, e, sıkı çalışmanın, soluksuz çalışmanın e, karşılığını veriyorlar. Bu noktada hem büyükşehirde hem ilçe adaylarımızın etrafında e, teşkilatlarımızın çok yoğun bir emeği var. Buradan da sizin aracılığınızla onlara tekrardan bir teşekkür edelim.
Onlara bir hava getirdiğiniz kesin. Bakıyorum ilçe belediye başkan adaylarımız da size ayak uydurabilmek için sürekli bir motivasyonu çok yüksek. Bütün ilçe belediye başkan adaylarımız harıl harıl sahada. O motivasyonu oluşturmak çok önemli e, Sayın Başkanım.
Estağfurullah, kesinlikle.
Önce e, Büyükşehir Belediye Başkanı adayıyla bir güven var. Müthiş bir güven var. Ben onu gördüm sahada.
Çok teşekkürler, çok sağ olun. E, tabii bizim motivasyonumuzun da kaynağı bu oluyor ama e, bu motivasyondan ziyade tam bir sinerji aslında. Bütün ilçe adaylarımızla o sinerjiyi yakaladığımız için biz de çok mutluyuz. <coughs> Bu e, partine inanmak, e, yapmak istediklerine inanmak, kendi gönlüne inanmak, samimiyetle ilintili bir durum. Tam aidiyet söz konusu burada. Çünkü biz Samsun'u ve Samsunlu'yu önceliklendirdik. E, bu minvalde çalışıyoruz, bu gönülle, bu anlayışla çalışıyoruz. E, İnşallah seçmenimiz de zaten bunu görüyor. Hemhal olmamız sahada e, seçmenle ve vatandaşla bunun da en güzel yansıması zaten. Bütün ilçe adaylarımız ve ben soluksuz çalışmaya devam edeceğiz. Bu son bir ay kala artık son düzlüğe giriyoruz ve bütün partilerle beraber, bütün yarıştakilerle beraber, rakiplerimizle beraber aslında vites arttırdığımız dönem. Ee, ama biz en baştan beri en yüksek viteste gidiyoruz. Soluksuz çalışıyoruz. Bu şekilde de devam edecek. Bizden korkmaya devam edebilirler.
Evet, Sayın Başkanım sizin bir özelliğiniz de var. Şimdi şöyle bir duruş, durumunuz var aslında, öyle söyleyeyim. Şimdi e, ilk adımda İYİ Partili en büyük, e, Samsun'un en büyük ilçesi, Türkiye'nin en büyük ilçelerinden biri olan İYİ Parti Belediye Baş, e, İYİ Partili Belediye Başkanı Sayın Necattin Demirtaş var.
Doğrudur.
Atakum'da aday gösterdiğiniz Adem Bektaş iki bin dört iki bin dokuz yılları arasında belediye başkanlığı yaptı. O da sıkı bir yarışın içerisine girdi. Aslında tecrübeli bir ekiple de çalışıyorsunuz. Büyükşehir'de siz geçen dönem milletvekili adayıydınız. Orada da kendinizi çok canlı olarak gösterdiniz.
Böyle bir ekiple çalışmak da e, keyif veriyordur size herhalde. E, buradan da şuraya gelmek istiyorum.
Ya tabii ki de.
Herhalde bir ilk adımı alacağız, Atakum'u alacağız, Büyükşehir'de alacağız. Böyle bir motivasyonunuz var gibi geldi bana.
Tabii ki hepsi aşama aşama, hepsi bir stratejinin ürünü. Ee, hiçbiri düşünülmemiş, tasarlanmamış hamleler değil. Hepsi düşünülüp tasarlanmış hamleler. Ee, kendileriyle birlikte yürüyebildiğimiz için, yol yürüdüğümüz için biz ayrıca gururluyuz tabii ki. Ee, ama İlkadım ve Atakum Samsun'un kalbi durumunda.
Kalbi, evet.
Hem merkezi hem en yoğun nüfusa sahip ilçeleri. Ee, bu noktada her iki belediyenin alınması demek büyükşehirde benim de çok büyük bir destek alacağım anlamına gelmektedir elbette.
Anlamına göre, evet, tabii tabii. Oyların yarısı o iki ilçemizde zaten.
Ee, ama e, ben hepsinden ziyade gerçekten Samsunlu'ya hizmet anlayışına baktığım için hem Adem Bektaş'ın hem de Necattin Demirtaş'ın iyi belediyecilikte bütün Türkiye'ye örnek teşkil edecek bir yönetim anlayışına sahip olacaklarını bildiğim için seçmenlerin bu noktada eğer kentlerine değer katmak istiyorlarsa, ilçelerine değer katmak istiyorlarsa bu adaylar üzerinde yoğunlaşmaları hususunda ayrıca da bir çağrıda bulunayım. Kendimden ziyade.
Ee, Sayın Başkanım, ilçelerde sizi görüyoruz sık sık. Sosyal medyada da tabii ki bir de gazeteci olarak takip ediyoruz. İlçelerde e, yaptığınız mitinglerde, açık hava toplantılarında halkın size büyük bir teveccühünü gördüm ben. E, özellikle bugün çarşambada da orada da büyük bir teveccüh vardı. Diğer ilçelerde de motivasyon yüksek. Bunu nasıl başardınız? Bir de sizin şöyle bir özelliğiniz var. Samsun'un Büyükşehir'de tek kadın ve en genç belediye başkanı adayısınız. O özelliği kullanıyor musunuz acaba?
Evet, bunu çok kez vurguluyorum. Bu çünkü bizim için apayrı bir gurur oldu. yüz yıllık e, tarihe bakınca, Cumhuriyet tarihine bakınca Samsun Büyükşehir'de ilk kez bir kadın aday var. E, bu noktada bunun tabii ki de haklı gururunu yaşıyoruz ama ben şuna da inanıyorum ki bir Nisan sabahı Samsun ilk kez e, Büyükşehir'de bir kadın başkanla uyanacak. E, bu motivasyonla ilerliyoruz. Bu noktada da dediğiniz gibi sahada çok büyük bir teveccühle karşı karşıyayım. Hem hem, hem cinslerim olan kadınlardan hem gençlerden çok büyük bir sevgiseli var, çok büyük bir teveccüh var.
Evet. Evet.
Bu bizi çok mutlu ediyor. Ayrıca motivasyonumuzu da çok perçinliyor. İmren diyorum, bu kadar sen eğer insanlara umut olduysan, bu umut ışığını senin gözlerinde buldularsa ve sana tutunmak istiyorlarsa daha çok çalışmalı, daha çok kendini göstermeli. Ee, ve Samsun e, tabiri caizse kurtuluşun ve itirazın şehri. Yine bir itiraz ve ilk meşale buradan yansın e, ve bütün Türkiye'ye Samsun ayna tutsun. Ve bir kent nasıl yönetilir, bir kent uluslararası vizyonla nasıl bir dünya şehri haline getirilir, yirmi üç yılda verilmeyeni beş yılda nasıl verilir? Şimdi gösterelim.
Yani yirmi yıllık AK Parti iktidarını yıkacağız mı diyorsunuz bu dönem? Samsun'da.
Biz sen de inan Samsun diye çıktık. Çünkü biz gönlümüze inanarak çıktık.
Evet, slogan başarılıydı.
Evet, e, dolayısıyla Samsun'da bizi inandığını gördükçe e, Son düzlüğe girerken e, ipi göğüsleyeceğimize ben gönülden inanıyorum.
Sayın Başkanım, peş peşe böyle aktif, peraktif olsun istiyorum programımız. Hür ve müstakil olarak on dört Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs seçimlerinden sonra hür ve müstakil olarak seçimlere girme kararı aldınız. Genel merkezin kararıyla. Aynı zamanda siz İ K üyesisiniz İYİ Parti'nin. Bu kararın sahada yansımalarını nasıl görüyorsunuz efendim?
Çok olumlu. Ben Genel İdare Kurulu üyesi olarak bu kararda hayır oyu kullanan otuz beş Genel İdare Kurulu üyesinden biriydim. Lakin bu noktada en sert hayırı kullananlardan biriydim. Bunu çok kuvvetli şekilde destekledim. Çünkü İYİ Parti kendi potansiyelinden hep sadece milletin feraseti için ve milleti için fedakarlık gösterdi. Kendi potansiyelinden verdi. Lakin bu bizim iktidara gelmemiz noktasında yeterli olmadı. Bu durumda demek ki şunu gördük biz. İki kutup arasında sıkışmış bir siyaset var.
Üçüncü yol diyorsunuz ona zaten.
Evet, e, zaten insanlar e, tabiri caiz olacaksa ki biz bunu kurumsal e, kampanyamızda da kullanıyoruz. E, teröre yol açanla da, Cumhuriyete savaş açana da mecbur değilsin dedik ve üçüncü yolu açtık.
Evet.
E, biz iki seçmene de, iki ayrı kutbun seçmenine de şu anda hitap eder durumdayız. İnsanların da bu arayışını ben sahada çok net bir şekilde görüyorum. Bu noktada bizim çok kıymetli Cumhuriyet Halk Partisi seçmenlerinden de, çok kıymetli Milliyetçi Hareket Partisi seçmeninden de ve AK Parti seçmeninden de oy alabileceğimiz bir üçüncü yol, bir alternatif oluşturduk bu noktada. Keza hep söylüyorum, tarihi bir seçime gidiyoruz. Partiler üstü bir seçimdeyiz. Bu yerel seçim. E, yerel yönetim, genel merkezden, genel yönetimden, Ankara'dan çok farklı bir siyaset anlayışıyla yürütülüyor.
Evet efendim.
Eğer bir <clears throat> yerel yönetici şehrine değer katmak istiyorsa, bunun en güzel örneği yine bizim e, rakip partilerimizden biri olan Eskişehir Belediyesi'nde görünüyor.
Evet. Yılmaz Büyükerşen yıllarca yirmi beş yıl orayı çok güzel yönetti.
Ve Yılmaz Büyükerşen, evet, beş dönemde bir muhalefet partisinin e, belediyesi olarak bir şehri ne noktadan ne noktaya getirdi? Çok güzel bir örneğin tezahürü. Ama diğer taraftan yine aynı partinin İzmir Belediyesi'ne baktığımızda görüyoruz ki iktidar partisiyle aynı parti olmadığımız için, aynı yönetimde olmadığımız için e, biz burada destek alamıyoruz bahanesiyle İzmir'e bir değer katmadılar. Ama Samsun'a dönüp baktığımızda ben onlar için çok hicap duyuyorum. Çünkü yirmi üç yıllık iktidarın, yirmi üç yıllık Büyükşehir Belediyesi'nden bahsediyoruz. İktidar elinizdeydi, bütün bakanlıklar da elinizdeydi ve Büyükşehir Belediyesi de elinizdeydi. Dolayısıyla hangi bahaneyi bana söyleyebilirsiniz ki şu sebeple Samsun'a hizmet veremedik, şu sebeple Samsun potansiyelinin gerisinde kaldı. Dolayısıyla söyleyebileceğiniz hiçbir şey yok. Ya da ne söyleyebilirsiniz ki biz Samsun'a şunu kattık ve Samsun bu kadar ilerledi.
Bunu yapamadığınızın en büyük e, kanıtını da kendi kurumsal kampanyanızla veriyorsunuz aslında. Daha ileri Samsun, daha güçlü Samsun, daha hızlı Samsun.
Gerçek belediyeci. Gerçek belediyecilik.
Gerçek belediyecilik. Yani şimdiye kadar gerçek belediyecilik yapmadınız mı diye sorarız.
Evet, adayla, adaylarda <laughs> soruyorlar zaten.
Ya evet, ya da Samsun yavaş mıydı? Niye hızlanıyor? Geri mi kaldı Samsun? Şimdi niye ileri sloganı? Sanki başka bir partiden, başka bir yönetimden yönetimi devralacakmış gibi bir kurumsal kampanya yürütüyorlar. Dolayısıyla bu da kendi içlerindeki zaten çatışmayı ve tutarsızlığı en net şekilde gösteren durum. Hepsinden ziyade maalesef bütün Türkiye'nin acı gerçeği ekonomik tab- ekonomik tablo ortada. Biz pazarlarda,
Bugün de Sayın Cumhur, e, Sayın Cumhurbaşkanı da bir açıklama yaptı emeklilerle ilgili. E, orada bir sıkıntı olduğunu görüyorduk zaten. E, kamuoyunda da bu, bu bir tepki var emeklilerin.
evet, emeklilerde çok büyük tepki var.
E, asla Mart ayında böyle bir e, zam vermeyeceğim dedi. Yani emeklilerin tepkisi daha da büyüdü gibi geldi bana.
Muhakkak <clears throat> e, ekonomik tablodan mütevellit zaten e, çok büyük bir uyarı uyarı niteliğinde bir darbe alacakları otuz bir Mart seçimlerinin sonunda, sonunda net.
Kasada para yok dedi yani.
E, çünkü yerel seçimler biliyorsunuz hep bu uyarı niteliği teşkil ediyor.
Evet.
Dolayısıyla seçmen bu noktada iktidara uyarı vermek için e, bu sandık bu sandık bu sandıkları kullanacaktır.
Bunu sahada da görüyorsunuz değil mi?
Ama bu sandıkları bu sandıklar bu sefer Samsun'da da yaşanacak. Çok net görüyoruz bunu.
Ben şunu da görüyorum bir gazeteci olarak sokakta. Ben AK Partiliyim, reisi seviyorum ama bu sefer bir ders almaları gerekir diye bir algı da var. Siz bunu sahada görüyor musunuz Sayın Başkan?
Çok net görüyoruz. Pazarlarda özellikle e, emek pazarlar çok pahalı.
Pazarlar pahalı diyorsunuz.
E, biberin biberin kilosundan bahsediyoruz. kırk lira, altmış lira lahanayı görüyoruz.
Evet.
İnsanlar e, zaten kırmızı et noktasında artık onun arayışını bırakmış durumdalar. Ama pazardan bile bin liraya çıkamadıkları zaman ben on bin lira emekli maaşı alıyorum. beş altı bin lira kiram var.
Bu, bunlardan biri de benim Sayın Başkan. En düşük emekli <laughs> maaşı olan on bin lira alıyorum yani.
Ve en en çok karşılaştığımız problem on kişiden sekizinden duyduğum Samsun'daki su faturaları.
Evet evet o da büyük, büyük bir şey.
Ee, evet biliyorsunuz TÜFE'ye endekslendiği için her ay,
Mustafa Bey'e görev yaptığı dönemde Mustafa Bey'e en büyük tepki oradan gelmişti zaten.
evet her ay güncellenen bir e, su faturası ve zammından bahsediyoruz. Dolayısıyla bu TÜFE endeksi gelir gelmez kaldıracağız ve e, bu faturalarda zaten direkt otuz, yüzde otuz beş yüzde kırk oranında bir indirime hemen e, sebebiyet verecek.
Bu arada da esnafa haciz gidiyor, icralar gidiyor gibi bir e, Büyükşehir Belediyesi'nden almış olduğumuz, öğrenmiş olduğumuz esnaflarla yaptığımız konuşmada seçim öncesi de bu da bir garip değil mi Sayın Başkan? Buna ne dersiniz?
E, kendi iç çatışmalarıdır. Tabii ki de o konuda e, bir şey söyleyemem ama seçime gidiyoruz. E, seçime giderken Yerel seçime giderken bir belediyenin esnafına icra göndermesi sorunu tabii ki de tartışılmalı. Ama e, öyle bir duruma gelmişiz ki zaten esnaf, genç, kadın Samsun'da zaten kaderine teslim edilmiş durumda.
Evet.
Zaten yapayalnız bırakılmış durumda. Bu özellikle son beş yıldır e, sosyal belediyeciliği neredeyse sıfıra indirmiş olan e, Samsun Büyükşehir Belediyesi e, zaten esnafa karşı e, çok acımasız ve makus tarihiyle baş başa bırakmış durumdaydı. Bu da onun yine bir yansıması. Ee, ben diyorum ki yirmi üç yılda
Sizin döneminizde bunlar asla olmayacak. Eğer belediye başkanı seçilirseniz.
bizim bizim
Zaten bir açıklamanız var. Su faturalarını yüzde elli indireceğim diye bir açıklamanız var değil mi Sayın Başkanım?
TÜFE endeksi kaldıracağız. Bu da direkt yüzde otuz beş yüzde kırk civarında bir indirime zaten
Evet. Emeklilerle ilgili de açıklamanız geçen programda bin beş yüz lira emek, emeklilere katkı vereceğiz, ihtiyacı olan emeklilere.
denk gelecek.
Önemli projelerinizden biriydi.
Evet, o Evet, o da çok soruldu. Hatta bunu da sizin aracılığınızla paylaşmak istiyoruz. bin beş yüz lira çok az değil mi başkanım diye yorumlar alıyoruz. Bunu da şöyle açıklayalım. Bizim hiçbir zaman yalan siyasetiyle işimiz yok. Biz dersimize çalışıyoruz. Samsun'da iki yüz elli binden fazla emekli var. Ve bizim söylediğimiz e, Samsun'un Büyükşehir Belediye bütçesinden ayrılacak bir e, rakamla nakdi yardımdan bahsediyoruz. Dolayısıyla e, bunu biz gerçekçi olmak lazım.
Gerçekçi olmak lazım diyorsunuz.
Oturduk, hesapladık.
Türkiye'nin en borçlu belediyesi bir de belediyelerinden biri ikinci sırada şu anda Sayın Başkanım. Yani göreve geldiğinizde, göreve geldiğinizde yani karşınızda büyük bir e, borç tablosuyla karşı karşıya kalacaksınız.
Nüfusa dayalı endekste evet. Yani bütçesinin üç katına varan bir borcu var. Onu da söylüyoruz zaten. Bizim makro projeleri yapmamız. Yani buradaki e, dream projelerimiz var Samsun'a katmak istediğimiz ama makul seviyeye borcu çekmek iki iki buçuk yılı bulacak. Dolayısıyla acil basılması gereken butonlara basacağız tabii. Acil alınması gereken aksiyonların hepsini alacağız. Çiz, şehirdeki sorunları çözmek adına. Bu hangisi? Trafik, altyapı ve işsizlik. Bunlarla ilgili hemen alacağız aksiyonları.
Yani siz şunu da diyorsunuz, popüler siyaset yapmayacağız diyorsunuz.
Lakin e, büyük projeler,
Göreve gelirsek popüler siyaset, siyasetten önce vaat verip de insanları kandırıp Büyükşehir Belediyesi'ne gelince biz kandırdık kandırdık oyun oynamayacağız. Bugün ne vaat veriyorsak o gün göreve geldiğimizde aynılarını yerine getireceğiz.
yani şunu söylüyoruz. E,
Verdiğimiz vaatler gerçekçi olacak diyorsunuz anladığım kadarıyla.
doğru söylüyorsunuz. E, önemli olan vaat vermek, boş vaat vermek değil, gerçekleştirebileceğimiz, yapabileceğimiz vaatleri vermek. En önemli de şunu söylemek istiyorum. Biz asla bir dönemlik e, bir belediye başkanı anlayışıyla bakmıyoruz Samsun'a. Bütün şehirlerde yapılması gereken bu. yirmi yıllık ve elli yıllık vizyonlarının çizilip şehirlerin bu şekilde tasarlanması lazım. Biz maalesef sadece e, hangi rant şebekesinin neresinde imar imarla e, onları semirtebiliriz ya da hangi ihaleyle, hangi yol ihalesiyle başka birilerine kazanç sağlayabiliriz diye düşündüğümüz rant belediyeciliğini tamamen sonlandıracağız. Bu noktada E, baktığımız zaman uzmanlarla çalışıyoruz dediğimiz gibi işin ehliyle çalışıyoruz her yerde.
Siz aynı zamanda ekonomistsiniz değil mi Sayın Başkanım? İktisatla ilgili de e, özel çalışmalarınız var.
Evet, es-, es-, eski bankacıyım, evet.
Kendiniz de zaten e, şirketler yönetiyorsunuz.
Hı hı.
Önemli bir e, şeyiniz var, background'unuz var bu konuda. Tabii ki bunlar önemli bir veri.
Evet. Mu-, muhakkak yani kurumsal yapıda sistem oluşturmak, çarkı döndürmek ve hızlı bir şekilde yetki delegasyonuyla kurumsal yönetişimi nasıl sağlarız bunu çok iyi biliriz. Bütün mali tabloları okumayı çok iyi biliriz. Baktığımız zaman e, iki bin ellide sadece Atakum için beklenen nüfus bir milyon elli bin. Sadece Atakum özelinde bahsediyorum. Dolayısıyla şehri bunu, buna göre şimdi şehri şimdiden buna göre dizayn etmemiz lazım.
on beş yirmi yıllık bir planlamayla gideceğiz diyorsunuz.
Dikey bulvarlar, alternatif güzergahlar, doğu batı çevre yolunun artık yılan hikayesine dönmüş.
Evet.
Söz verilip verilip yapılmamış doğu batı çevre yolunun bir an önce etaplaştırılması, onların etaplarına binaen dikey bulvarların dizayn edilmesi, imar proseslerinin buna göre ilerlemesi, ona göre e, sosyal olanakların, hastanelerin, okulların şimdiden konumlandırılması.
O kavşaklar tam bir rezalet zaten.
Dolayısıyla vizyon katacak, vizyonla bakacak, elli yıllık, yirmi yıllık planların şimdiden yapılması, sadece beş yıllık değil ya da bu yıl kimlere ihale verelim de bu rantı döndürelim değil, halk çarkının dönmeye başlayacağı bir yönetim anlayışıyla bakıyoruz. Bu noktada Samsun'u ve Samsun'u, Samsunlu'yu önceliklendiriyoruz. Ee,
yüz yıl sonra bir kadın, kadın belediye başkanı gelecek mi Büyükşehir Belediye Başkanı? Bu seçimde iddialısınız çünkü.
çok iddialıyım. Kadınların zaten önemli olan eve girmekti. Kadınların kalbine girmekti. Biz bunu başardık.
Büyükler de sizi evimizin kızı gibi görüyorlar. Yani böyle, <laughs> böyle bir sloganınız da var yani.
Doğru. Doğru. Gen-, genç, gençlerin de İmren ablası olduk.
Aynen.
Ee, bu noktada bunu ne kadar perçinleyebilirsek, ne kadar arttırabilirsek, ben hatta e, hem cinslerim, hanım kardeşlerime karşılaştığımız zaman pazarlarda söylüyorum. Diyorum ki erkekler bize oy vermesin, kadınlar birleşsek bu maçı alıyoruz. Hadi kızlar diyorum. Ee, bu noktada gerçekten birleşirsek, kendi anne yüreklerine, kendi kadın yüreklerine güvendikleri gibi eğer bize güvenirlerse, çünkü bilirsiniz ki bir kadın isterse neler yapmaz. Hem ev hanımıyız, hem anneyiz, hem iş kadınıyız, hem siyasetteyiz, hem öğretmeniz, hem doktoruz.
Evet.
Dolayısıyla kadın çok yönlüdür, kadın üretkendir,
Bunları başaran Büyükşehir'i de rahat rahat yönetir diyorsunuz Sayın Başkanım.
kadın berekettir, kadın topraktır. Ee, bu noktada kendilerine güvendikleri gibi, kendi yüreklerine güvendikleri gibi bize güvensinler. Gerisi evelallah. Her zaman söylüyorum, yirmi üç yılda yapmadıklarını beş yılda nasıl yapıyor, yapılır? Herkese, bütün Türkiye'ye göstermek istiyoruz.
Sayın Başkanım, şimdi seçimlere e, yarın yirmi dokuz Şubat e, Bir ay kalıyor. Ee, son bir ayda vitesi nasıl yükselteceğiz? En çok ulaşmak istediğiniz Samsun'daki kitleler neresi? Ulaşamadığınız yerler var mı? Onlarla nasıl bir reaksiyon içerisindesiniz? Planlamanız vardır elbette ki. Vitesi nerede yükselteceksiniz artık bundan sonraki süreçte?
Biz dediğim gibi en baştan beri hep son viteste gidiyoruz. Soluksuz bir şekilde sahadayız. Sahada olmaya devam edeceğiz. Çünkü insanlara dokundukça e, ne kadar çok durumumuzun perçinlendiğini ve insanların bize destek noktasında büyüdüğünü görüyoruz. O yüzden sahada olmaya devam edeceğiz. Birebir dokunmaya devam edeceğiz. Ünal Bey, inanın insanlar bunu arzulayıp özlüyor durumdalar. Çünkü samimi bir şekilde onlarla muhatap olan bir belediye başkanı karşılarında olmadığı için özlem duydukları nokta bu. Adaletsiz sistem en yukarıdan en aşağı kadar sirayet etmiş durumda. Kendilerinden uzak, kendilerinin ötelendiği, yok sayıldığı bir yönetim anlayışı değil de kendilerine hizmet edecek, samimiyetle bakacak, şefkat gösterecek ve merhametle davranabilecek karşılarında bir muhatap görmek istiyorlar. İşte o noktada da beni buldukları zaman her şey değişebiliyor.
Evet Sayın Başkanım, program akıcı geçiyor. Ee, yakında bir lansman hazırlıyorsunuz. Ee, o konuyu da basınla paylaşacaksınız. Katılımda yüksek bir lansman olacağını bekliyorum. Diğer adaylar da e, C H P'nin adayı geçen lansmanla hazırlamıştı. Samsun'la ilgili projelerinizi anlatacaksınız. Tabii eksiklikleri tespit ediyorsunuz. Önemli bir ekibiniz var. Onlar e, proje ekibiniz var. Siz de zaten e, bu konuları içindesiniz. Nasıl bir lansman olacak? Samsun'la ilgili büyük hedefler var herhalde.
Tabii ki de on ay önce milletvekili seçimlerinde sahadayken biz birebir zaten halkımızdan topladığımız o geri bildirimler noktasında sorunları belirledik. Onların çözümlerini o zamandan beri o zamandan beri çalışmaya başladık zaten.
Antrenmanlıyız diyorsunuz yani.
Ama dediğimiz gibi konunun uzmanlarıyla, konunun ehilleriyle çalışıyoruz. Ee, mesela bir yol yapımı ve kavşak problemimiz var, bir trafik problemimiz var. Bu e, aşikar. Lakin biz buna binaen ana ulaşım planı üzerinden gidiyoruz. Ee, sadece belli yerlerdeki çözüme, kısa süreli çözümlere değil de e, büyük çözüme, büyük resme bakmaya çalışıyoruz. Her konuda bu böyle. E, Dolayısıyla proje lansmanımıza da tabii ki bizi hem çok heyecanlandıran e, rüya projelerimiz var. Hem de onun yanında şehrin kanayan yaralarını çözecek, insanların artık sıkıldığı, kaos haline gelen sorunlarının da çözüleceği, çözüm üretecek projelerimiz var. Bunları hep sizlerle birlikte detaylı bir şekilde paylaşacağımız için biz de heyecanlıyız ama gerçekten soluksuz çalışıyoruz ve işin ehilleriyle çalışıyoruz. Çok detaylı hazırlanıyor. E, tabii ki de.
Biz de merak ediyoruz başkanım.
E, ve bu noktada e, şunu yapmak istemiyoruz. Böyle Sıkıcı öğretmenler çıkar, e, slayttan power, PowerPoint okur ya, onu yapmak istemiyoruz da size birebir e, hem görselleriyle hem de bizim anlatımımızla e, kolay anlaşılacak şekilde, şekilde hap bir video öncesinde hazırlayacağız.
Ben de çok sevmiyorum onları işin açıkçası. Aynen, aynen. Kolay anlaşılabilecek şekilde halkın da
Sonrasında ben size detaylı bir şekilde aktarım yapacağım. Ondan sonra da sizin aracılığınızla bunu vatandaşlarımıza inşallah buluşturacağız hepsini.
gerçekten e, bir e, siyasetçi olarak, genç bir siyasetçi olarak ne zaman telefon açsak ya da ne zaman bir WhatsApp'tan bir mesaj atsak o yoğunluk içerisinde mutlaka dönüş yapabiliyorsunuz. Öncelikle bu konuda teşekkür ediyorum. Bu da bana şöyle bir algı oluşturuyor bende. Yani belediye başkanları seçim döneminde işte sadece ha, bunu yapıyorlar. Seçimden sonra da ulaşabilen bir belediye başkanı olacağınız ümidini taşıyorum ben kendi şahsım adına. Çünkü bunları çok yaşadığım için söylüyorum.
Ne mutlu bize.
Halkla bu iletişim devam edecek herhalde, değil mi? Yani biz kapıyı hiçbir zaman için kapatmayacağız, her vatandaşa döneceğiz diyorsunuz. Seçilsek de seçilmesek de.
Ya bunu ben her zaman söylüyorum. Zaten benim en kuvvetli argümanım da bu.
Evet, e, o konuda
Ee, kesinlikle olduğumuz gibiyiz. Ee, samimiyiz, doğalız. Neysek öyle davranıyoruz. O yüzden inşallah tabii ki de Rabbim bizi kibir e, sınavıyla sınamasın. Biz de o hale geçmeyelim. Onlar gibi onlar gibi olmayalım.
onu gördüm sizde Sayın Başkan. Onu itiraf etmek zorundayım yani.
E, kendimi tanıyan bir insan olarak bunun taahhütünü size verebilirim. Keza ki yaşadıklarımız da buna binaendir. Biz İmren Nilay Tüfekci olarak çıktık yola. Ee, ve kendi ismimizle, kendi itibarımızla, tabii ki de partimizin bayrağını layıkıyla taşıyarak bu şehirde siyaset yapıyoruz ve kampanyamızı yürütüyoruz. E, lakin ben rakiplerime baktığım zaman e, bir tanesi Sayın Cumhurbaşkanımızın resminin arkasında bize karşı siyaset yapıyor. E, ve sahalara inemiyorlar mevcut ekonomik şartlar dolayısıyla. E, diğer tarafa baktığımız zamansa e, Atatürk'ün partisinin isminin adı altında e, ama deme teşekkür edip, Genel Başkanımızın tabirini kullanacağım burada, bize küfür ederek ilerliyorlar. Dolayısıyla işte biz de diyoruz ki iki kutuplu siyasete mecbur değilsiniz. İşte burada, tam da burada en samimi haliyle sadece Samsun'a ve Samsunlu'ya hizmet etmek üzere çıkmış bir birisi var. O da İmren Nilay Tüfekçi'dir. Kimsenin resminin arkasına sığınmıyoruz. Kimseden medet umum.
Genel Başkan'a da Genel Başkan'a da zaman zaman toplantılarda vatandaşları buluşturuyorsunuz Sayın Başkanım. O böyle bir şey oldu.
Evet, evet. Bir, bir telefon bağlantısı yaptık mübadil yemeğinde ama o, o da bir bal, evet, o da bir evladı Fatiham bizim gibi.
Orada bir isteme, yani halkın isteği mi?
O da bir mübadil yemeğiydi. Dolayısıyla tam yeri ve zamanıydı. Onlar da kendilerinin arasında da bir iletişim olduğu için birleştirdik.
Evet, o haberlerde önüme düşmüştü biliyorum.
Dolayısıyla biz kimsenin e, ismiyle, kimsenin yanında fotoğraf vererek, e, başka belediye başkanlarının, başka şehirlerin belediye başkanlarının yanında fotoğraf vererek e, onların sempatisinden nemalanmak yönünde siyaset gütmüyoruz. Biz sadece kendi partimiz içinde, kendi genel başkanımızla bu siyaseti yapıyoruz.
Evet.
Ve kendi ismimizle Samsun'da yürüyoruz.
Başkanım son soru.
Buyurun efendim.
bir Nisan sabahı nasıl kalkacak İmren Nilay Tüfekci? Büyükşehir Belediye Başkanı olarak mı? Ve o gün neler?
İnşallah Rabbim nasip etsin.
Evet.
Bu ulvi görev bize nasip olsun.
Samsun'a şöyle bir sabah kalktığınızda, yani gece e, başkan seçildiğinizde bir Nisan sabahı ilk işiniz tabii mazbatayı alacaksınız falan filan. İlk e, çözeceğiniz, çözmeniz gereken, kafanızda mutlaka bir belirlemişsiniz. İlk çözmeniz gereken su faturaları mı olacak? İşte ekonomik sorunlar mı olacak? Kafanızda ne var Sayın Başkanım? Ben bunu merak ettim.
İlk yüz gün projelerimizin arasında su faturalarına hemen müdahale etmek var. Akıllı trafik dedikleri ama insanların başına bela olmuş bu.
O zaten tam bir tam bir muamma.
Evet, akılsız trafik sinyalizasyonunu hemen değiştirip akıcı bir sinyalizasyona döndürmek var.
Evet, gerçekten o. Onları yaparsanız zaten halk bir rahatlayacak Sayın Başkan.
Ee, evet, hemen okul zabıtaları projemiz var. Yine ilk yüz günde yapacağımız okul zabıtaları ekibi kuracağız. Ee, ve on üç yaşına düşmüş bir uyuşturucu kullanımı var bizim şehrimizde. Ee, bunu engellemek için, o kötü ellerle çocuklarımızın arasında bir bariyer koymak için e, bu okul zabıtaları e, takımını hemen kuracağız.
O çok önemli başkanım. Veliler korkuyor yani.
Evet, yani ben de bir anneyim.
Evet, tabii ki biz de bir baba olarak
Ee, evet e, ve bu noktada ebeveynlerin e, yüreğine bir nebze de olsun su serpmemiz lazım. Yerel yönetimler bu noktada kolluk kuvvetleriyle aktif bir şekilde çalışmalı ve şehrin bu kanayan yarasına mutlaka parmak basmalı. Ee, en güçlü haliyle çözülmesi gereken sorunlara hemen ineceğiz. Altyapı sorunu var. En ufak bir sağanakta e, selden korkan bir şehirli, şehirlimiz var.
üç aylık bir, evet.
Bu korkuları dindirmek için hemen çalışmalarımıza başlayacağız. Yapılacak çok şey var. Ama bizim de enerjimiz, motivasyonumuz ve hazırlığımız bu var bu noktada.
O, o, o zaman onu lansmanda, lansmanda dinleyelim en azından. Lansmanda bunları açıklayacaksınız. üç aylık, yıllık, yani beş yıllık programınızı. Onu o zaman lansmana saklayalım.
Evet.
Daha çok program yapacağız.
Hı hı.
Son olarak Samsun hakkında sözlerinizi alalım. Programımızı böylece kapatalım Sayın Başkan.
Çok teşekkürler. Sizin aracılığınızla kendileriyle buluştuk. Ee, dediğimiz gibi yapacağımız çok şey var. Ee, Rabbim inşallah bize nasip etsin bu ulvi görevi ve biz de Samsunlu'ya, Samsun'a hizmet edelim.
İmren Nilay Tüfekci konuğumuz. Ben sordum, o cevapladı Sayın Başkan'a. Ben hep adaylara da Sayın Başkan diye hitap ediyorum. O nezaketimden dolayı. Karar sizin, takdir sizin. İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar.